Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte duyguları öğreniyoruz. Hazır mısınız? Bazen mutlu oluruz, bazen üzülürüz, bazen şaşırırız, bazen de korkarız ya da çok kızabiliriz. Hadi şimdi hepsini tek tek inceleyelim. Bu mutlu bir yüz. Mutlu olunca gülümseriz. Hadi gülümseyelim. Bu çocuk parka geldiği için çok mutlu görünüyor, değil mi? Bu üzgün bir yüz. Üzgün olduğumuzda kaşlarımız düşer ve bazen ağlarız. Ama üzülmek normaldir. Çünkü sonra tekrar mutlu olabiliriz. Bu çocuğun elinden uçan balonu kaçmış. Bu yüzden çok üzgün görünüyor. Bu kızgın bir yüz. Kızınca kaşlarımız çatılır ve dudaklarımız sıkılır. Bazen kızarız ama derin bir nefes alıp sakinleşebiliriz. Buradaki çocuk çok kızgın görünüyor. Çünkü arkadaşı ondan izinsiz oyuncağını almış. Bu korkmuş bir yüz. Korktuğumuzda gözlerimiz büyür ve kalbimiz hızlı atar. Bazen korkabiliriz ama yanında biri varsa hemen daha iyi hissederiz. Buradaki çocuk karanlıktan korkmuş. Bu şaşırmış bir yüz. Şaşırınca gözlerimiz büyür ve ağzımız açılır. Bazen beklenmedik şeyler olunca çok şaşırırız. Buradaki çocuk için ailesi sürpriz bir doğum günü partisi hazırlamış. Çok şaşkın görünüyor, değil mi? Şimdi hep birlikte bir oyun oynayalım. Ben bir yüz göstereceğim. Siz de hangi duygu olduğunu tahmin etmeye çalışacaksınız. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Acaba bu çocuk hangi duyguyu yaşıyor? Evet, bu çocuk korkmuş. Peki şimdi nasıl hissediyor sizce? Evet, çok şaşırmış. Peki şimdi hangi duyguyu yaşıyor sizce? Evet, çok mutlu görünüyor, değil mi? Peki sizce şimdi nasıl hissediyor? Evet, bu çocuk üzgün. Şimdi ne hissediyor acaba? Evet, doğru bildiniz. Şaşırmış. Bugün hep birlikte mutlu, üzgün, şaşırmış, korkmuş ve kızmış duygularını öğrendik. Sen bugün hangi duyguyu hissettin? Daha fazla eğitici ve öğretici video için lütfen kanalımıza abone olun. Diğer videolarda görüşmek üzere.